Yeni bir videodan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Aavegotchi ile ilgili sıkça sorulan sorular, hatalar, arsalar vesaire gibi bütün detaylı bilgileri aktaracağım. Gelen yorumlarda yaşanılan problemlere değineceğim. İlk öncelikle şu görmüş olduğunuz alan benim arsam, bilerek buradan başladım. Ve şu kurduğumda benim altarım, yani arsa sahiplerinin her gün 24 saatte seviye 1 altarda almış olacağı ödülleri bu altara gelip E tuşuna bastıktan sonra Channel Alchemy'ye basınca normalde burada onaylayıp alması gerekiyor. Ben yaklaşık 5 dakika önce aldım. Aldıklarımda bir günlük hasılat bu şekilde gerçekleşti. Artık ben arsamı ikinci seviyeye çıkarttım. Şimdi bu altarı kurmak için de buradaki çekiç imlemine bastıktan sonra Repic Book'a bastığınızda birinci seviye altar ücretsiz bir şekilde kuruluyor. Bunu çantanıza aldıktan sonra arsanız varsa, arsanız yoksa altar kuramıyorsunuz. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Kuruyorsunuz. Akabininde de ben altarımı şöyle göstereyim. İkinci seviyeye çıkarttım. Şimdi üçüncü seviyeye yükseltmeyi düşünüyorum. Üçüncü seviye yükseltme maliyeti 1200-1300 liraya falan tekabül ediyor. Günlükte 3 gün boyunca her gün günde 85 lira ile 100 lira arası bir ödeme aldım diyebilirim. Şimdi oyundaki ilk anlatacağım şey, karakter kiraladınız ve arsanız var ama arsanızı hasat edemiyorsunuz. Bunun sebebi nedir? Karakterlerin, yani bizim kiraladığımız Gotchi'lerin 24 saatlik bir hakkı var. Yani bir karakter 24 saatte sadece bir arsayı hasat edebiliyor. Bu yüzden de karakter kiralamanız için ince bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Onu da nasıl yapacağız? Böyle bir site oluşturdular. Burada karakterinizi kiralamadan önce Gotchi kimliğini, yani karakterin kullanıcı sayısını diyelim. Buraya girdikten sonra son kanalı bul deyince bakın ben yaklaşık 13 dakika önce bu karakterle arsamı hasat ettim. Yani bu ne demek oluyor? Bu 24 saat geçmesi gerekiyor ki yeni bir arsayı hasat edip ödüllerini alabilsin. Karakter kiralarken arsa sahipleri buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Alt tarafta da parsel kimliğine de oyuna girmeden kendi arsanızın hasat zamanı ne zaman ona bakmak istiyorsanız arsa kimliğinizi buraya yazarak en son ne zaman hasat etmişsiniz onu anlayabilirsiniz.
Şimdi benim artık arsam 24 saatte bir hasat edilmek yerine 18 saatte bir hasat edilecek. Çünkü ben seviye 2 yaptım. Bu bilgi de böyle kalsın. Dediğim gibi arsanız yoksa altar inşa edemiyorsunuz. Arsanız var ve hasat yapmak istiyorsanız da kiralamış olduğunuz karakterin son 24 saat içerisinde bir hasat yapmamış olması gerekiyor. Bu da önemli bir nokta. Ekstra bir nokta da veriyorum. Kiraladığınız karakter gerekirse 2 GST, 0.2, 0.3 GST verin ve %100'lük bir karakter satın alın. Arsa sahipleri için konuşuyorum. Çünkü arsadan aldığınız pay bölünmesin, direkt sizin adresinize gelebilsin. İlk problemimiz buydu. Şimdi ikinci problemle tekrardan devam edeceğiz. İkinci sıkça sorulan soru da şu: gündüz saatlerinde oyuna giriyorum, çok fazla coin yok, karakter kiraladım, parasını karşılamıyor vesaire gibi yazan bir sürü arkadaşımız var. Onlar için şunu anlatmak istiyorum. En azından bu benim tecrübe ettiğim bir şey. Şimdi bu oyun 3 gün önce akşam saat 6'da açıldı. Artık haritaya ödüller arsa sahipleri arsalarını hasat ettikten sonra kalan paylar haritaya yayılıyor. Yani bu ne demek oluyor? Oyun 3 gün önce akşam saat 6'da açıldı. İnsanlar arsalarını 6'dan sonra gece 12'ye 1'e kadar gittiler, hasat ettiler ve gece gündüze nazaran yaklaşık 3-4 kat daha fazla drop oldu. O yüzden şimdi gündüz kimse arsasını hasat etmediği için droplar otomatikman az gözüküyor. Bu sirkülasyon yaklaşık bir hafta içerisinde 24 saate yayılacak şekilde düzeltilecek. Sebebi de şu: benim gibi insanlar arsalarını upgrade etmeye başladı. Bu doğrultuda da 24 saatte bir hasattan ziyade artık 18 saate düşürenler olacak, 12 saate düşürenler olacak. Bu yüzden de günün 24 saatinde droplar her zaman eşit bir şekilde gelecek. Şu anda akşam saat 6 ile gece 2-3 arası çok yoğun bir drop söz konusu. En azından benim gözlemlediğim bu. Bu şekilde ilerliyor. Bunun da bilgisini vermek istedim. Oyun akşam açıldığı için herkes ilk hasadını akşam aldığında droplar akşam saatlerinde biraz daha yüksek. Bir hafta sürmez, 24 saat içerisinde yayılacaktır. Bu da böyle bir bilgilendirme olsun. Bir diğer problem ise haritada gezinirken bir coin'in üzerinden geçince almaması ve ismin kırmızı gözükmesi. Bu da doğrulamayla alakalı arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi kabataslak anlatacağım. Discord kanalına giriyorsunuz. Aavegotchi'nin kendi Discord kanalına ve burada Get Verified bölümü bulunuyor. Buradan sırasıyla öncelikle ünlem join yazıyorsunuz. Size bir doğrulama mesajı gelecek özelden ve ondan sonra slash verify yazısını yazmanız gerekiyor. Size bir doğrulama yaptıracak. Bu doğrulama yaptıktan sonra bir mesaj alacaksınız. 2 dakika içerisinde rolünüz verilecek diye. Eğer bu gelmezse bir kere buraya gelip reset yazmanız gerekiyor ve bütün her şeyi sıfırlayacaksınız. Akabininde tekrardan sırasıyla ünlem join ve slash verify yazarak karakterinizi doğrulayacaksınız ve Discord kanalında size bir emote gelecek. Yani bir Aavegotchi simgesi gelecek. Bu doğrultuda da akabininde oyuna girerken Discord doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, yaparken bir Discord'da liyakat puanınız veya Discord puanınız düşük gibi bir uyarı alırsanız eğer yeni bir Discord açarak mevcutta bulunan Aavegotchi yani matemask hesabınıza da bağlayıp bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra coinleri rahat bir şekilde toplayabilirsiniz. İsminiz kırmızı iken hiçbir şey toplayamazsınız çünkü otomatikman banlı gözüküyorsunuz. Bu yüzden de isminiz kırmızı iken boşu boşuna bir şeyler toplamaya çalışmayın ve dediğimi yapın. Discord kanalına giriyoruz. Aavegotchi'nin Get Verified bölümüne ilk önce ünlem join yazıyoruz. Akabininde özelden bir mesaj gelecek. Onu doğruladıktan sonra tekrar girip verify yazıyorsunuz ve size bir mesaj gelecek. Size bir rol verilecek. Bu 2 dakika sürebilir diye. Bekleyin, gelmezse slash reset yazıyoruz. Sıfırlanacak diyor. Kabul ediyoruz. Sonra tekrardan ünlem join ve verify yazarak karakterimizi doğruluyoruz. Ve de oyuna girerken ayarlar bölümünden Aavegotchi'nin ekranından Discord hesabını bağlıyorsunuz. Discord ile ilgili bir problem çıkarsa da yeni bir Discord hesabı açıp tekrar bağlama işlemini gerçekleştirdikten sonra sorunsuz bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Bir de şimdi arsa alıp yatırım yapmak isteyen arkadaşlara arsanın ne işe yaradığını, yani ne etkeni olduğunu vesairesini göstereceğim. Arkadaşlar benim arsam en küçük arsalardan 8'e 8 14. bölgede bir arsa. Ben bu arsayı 92 GHST karşılığında aldım. Şimdi şöyle bir girelim ve en ucuz arsaya bakalım. Bu ekrana girmek için Gotchi pazara girdikten sonra karşınıza böyle ekranlar çıkıyor. Arsa bölümüne girdiğimiz zaman şu anda en ucuz arsa 115 GHST'ye tekabül ediyor. Yani arsa fiyatları <coughs> 400-500 lira bir anda fırladı diyebilirim. Arsa almak demek günlük sabit bir gelir getirmesi demek. O da nedir? Karakterinizin kinship'ine göre günde 80 lira 100 lira arası geliştirme yapmazsanız her 24 saatte bir karakter alabiliyorsunuz. Yani bu da ne demek oluyor? Aldığınız karakteri bir ay içerisinde bir aksilik olmazsa amorti ediyorsunuz. Arsanın söylediğim gibi mevcut bölgeniz var. Arsanıza bir altar kurabiliyorsunuz. Her 24 saatte bir buna tıklayarak kazancınızı alabiliyorsunuz. Yükseltmesini yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hemen.
Buradan upgrade bölümüne tıkladıktan sonra 3. seviyeye çıkartmak için bu kadar tokeni verirseniz upgrade ediyorsunuz. Hani arsa pasif gelir olarak sağlıklı, yani bir ay bir amorti süresi olduğunu varsayarsak elverişli gözüküyor. Onun haricinde de oyuna girişlerde arsanızın yanına direkt ışınlanabiliyorsunuz. Hasadınızı yapıyorsunuz. Bu yüzden ama şu anda fiyatlar söylediğim gibi ben 92 GST'ye aldım. Fiyatlar yükselmiş. Ben daha da yükselebileceğini düşünüyorum. Çünkü oyun yavaş yavaş, şimdi oyun daha açılalı 3 gün olduğu için yeni yeni güncellemeler, yeni yeni upgrade'ler sürekli gelmeye devam edecek. Bu yüzden de arsa almak isterseniz konum mevki konusunda hani tabii ki birinci bölgedeki arsayla, korunaklı arsayla dışarıdaki arsalar arasında fark var ama ben en ufak arsa, humble bir arsa aldım 8'e 8 ve karşılığında da günlük kazancımı elde ediyorum. Yani siz de arsa almak istiyorsanız büyüğüne küçüğüne bakmadan aslında şimdi büyük arsalar muhakkak daha fazla kazanç elde ettirecektir. Öncelikle onu da ileteyim. Ama şöyle bir yüksekten bakalım. Evet, bunlar birinci parselde. Yani biz en küçük arsayı aldık, Humble'ı aldık. Benim 3 günlük sabit kazancım, karakterin Kingship'i hep 490 ile 600 arasında karakter kiraladım. O Kingship'ten dolayı daha fazla kazanç elde ediliyormuş. Net bir bilgim yok, öyle yazıyorlar. Günlük sabit 80 lira ile 100 lira arası sabit stabil bir gelirim var. Siz de bu şekilde bir arsa satın alıp işlem yapmak istiyorsanız arsayı satın aldıktan sonra bir tane kendinize karakter kiralıyorsunuz. Arsanızın üstüne geldikten sonra buradan bir adet altar oluşturuyorsunuz, craftlıyorsunuz. Craftladıktan sonra şuradaki çekice bastığınız zaman zaten altarınız burada gözüküyor. Bunu arsanızın herhangi bir yerine koyabiliyorsunuz ama her arsaya bir tane koyabiliyorsunuz. Bunu da unutmayın. Bu bilgi de bu şekilde olsun. Ve herkesin işine yarayacak son bir konu ise şu olsun. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Gittiniz portallara ve claim yaptınız. Paranızı aldınız fakat error verdi. Para kayboldu mu, gitti mi vesaire diye Discord'da veya Telegram gruplarında çok mesaj geliyor. Arkadaşlar kafanızın rahat olması için hiçbir para gitmiyor genellikle, onu söyleyeyim. Ama kafanızı rahatlatmak için şurada kendi cüzdanınızın yazdığı yere basıp Activity bölümüne tıkladıktan sonra burada örnek veriyorum, bu işlemim benim hata verdi. Hata verince ne yapmam gerekiyor? Bu request ID'mi ben kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra yine Aavegotchi Telegram grubunda özür dilerim, Aavegotchi Discord grubunda Withdraw Request bölümü var. Buraya geliyorum. Bunu yapıştırıyorum. Altına da kendi cüzdan adresimi kopyalıyorum, matemask üzerinden yapıştırıyorum.
Eğer bir problem olduysa çekim esnasında buraya belirttirdikten sonra otomatikmen cüzdan adresinize yatıyor. Yani paranızın kaybolma gibi bir durumu söz konusu değil. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Burada bir hata aldıysanız Activity bölümünden ID'nizi kopyalıyorsunuz. Kendi cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz ve Discord kanalında gösterdiğim bölüme göndererek kendinizi garantiye alıyorsunuz ve kısa süre içerisinde zaten paranız hesabınıza yatıyor. Bu videonun altına farklı kafanıza takılan sorular varsa onları yazabilirsiniz. Onlar için de mesajlara cevap verebilirim. Gerekirse yeni bir video oluşturabilirim. Söylediğim her şey kendi tecrübe ettiğim bilgiler. Bunun da bilgisini vermek isterim. Umarım size faydalı, yararlı bir video içeriği olmuştur. Eğer işinize yaradıysa abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.